Herkese merhabalar. Bugün sizlerle evde mum nasıl yapılır onunla ilgili bir video paylaşacağım. Eğer mumları çok seviyorsanız çok keyifli bir video olacağını tahmin ediyorum. Ben öncelikle jel mumla başlamak istedim. Şöyle malzemelerimi aldım. Bunu yapması çok daha eğlenceli, süslemesi de oldukça eğlenceli. O yüzden bununla başlamak istedim. Ee, ve tüm detaylarını sizinle paylaşacağım. Gerekli malzemelerimizden hızlıca bahsedelim. Sonrasında da işin eğlenceli kısmına başlayalım. Evet, mum yapmak için, jel mum yapmak istiyorsanız öncelikle gördüğünüz gibi şöyle burada bir yarım kilo kadar jel mumum var. E, tüm detayları, fiyatlarını açıklama kısmına da yazacağım sizler için nereden temin ettiğimi. Yarım kilogram kadar bir jel mumumuz var. İhtiyacımız olan öncelikle bu. İkinci ihtiyacımız şu şekilde mum fitillerimiz var. Ben hazır yapıştırılmış şekilde mum fitillerinden aldım. Bununla ilgili de dediğim gibi detayları açıklama kısmına yazacağız. İkinci ihtiyacımız bu. Ee, bir silikon tabancası olması iyi olur yapıştırma kısmında. Sonrasında ihtiyacımız olan kalan şey ise cam ya da plastik kaplarımızın olması gerekiyor. Ee, evde kullanmadığınız herhangi bir kase, küçük kaseler ya da bardaklar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Sonrasında süsleme için şöyle, ben bunları kendim topladım. Bunları almadım. Küçük deniz yıldızlarım var. Ee, bunun haricinde evde, e, elinizde boncuklar, süslemeler her ne varsa hepsini kullanabilirsiniz. Kuru çiçek kullanıyorlar. Ee, ya da, e, plastik çiçekler varsa, bozulmuş plastik çiçekleriniz, onları da içerisine koyabilirsiniz. Artık süsleme kısmı tamamen sizin zevkinize kalmış. İsterseniz hemen malzemelerimizden bahsettik. Ee, uygulamamıza geçelim. Uygulama kısmında öncelikle şöyle jel mumumuzu, bunu iki şekilde de eritebiliyorlar. Benmari usulü eritiyorlar. Isıya dayanıklı bir kabı tencerenin içine suyu doldurduktan sonra ısıya dayanıklı bir kabı içerisine yerleştiriyorsunuz. Ee, sıcaklığıyla eriyor ama ben direkt tencere içinde eriteceğim. İsterseniz işlemimize başlayalım. Şöyle jel mumumuzu tenceremize alalım.
Evet, şu şekilde aldık. Bunu, e, hiç karıştırmayın. Çok kısık ateşte, e, koyun, erimeye bırakın. Karıştırmayın. Karıştırdığınızda hava kabarcıkları oluşabilir. Şimdi tenceremizdeki jel mumumuzu kısık ateşte erimeye bırakıyorum ve ben bu sürede diğer işlemlerime başlıyorum. Biraz sonra görüşürüz. Evet, jel mumumuz erimeye devam ederken biz isterseniz sonraki aşamaya geçelim. Şu şekilde hazır mum fitillerimiz var. Bunları istediğimiz, e, kaplarımızın içerisine yapıştıracağız. Sonrasında süsleme aşamasına geçeceğiz. İsterseniz hemen uygulamaya başlayalım birlikte. E, bunu yapıştırmak için mum da kullanabilirsiniz, mumun kendisini, ama ben silikon tabancası kullanacağım. Şu şekilde şuradan silikonumu sıkıp kabımın içerisine yapıştırıyorum. Evet, mumlarımızın fitillerini yapıştırdık. Şimdi jel mumumuzu hemen kontrol etmeye gidiyorum. Biraz sonra görüşürüz. Evet, jel mumumuz eridi. Şöyle sizlere de göstereyim. Burada püf nokta, hiç karıştırmayın. Eğer karıştırırsanız hava kabarcıkları oluşuyor. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunu biraz soğumaya bırakacağız şimdi ve sonraki aşamamıza geçeceğiz hep birlikte. Şimdi sizler için birer tane örnek yapmak istiyorum. Üç farklı şekilde yapacağız jel mumumuzu. Hemen birer tane örneklerimize başlayalım ve süsleme kısmına geçelim. Şimdi bir tanesinin içerisine su koyacağız. Bir tanesini hiç susuz yapacağız. Şöyle. Bir tanesinde de malzemeleri yerleştirip su koymadan yapacağız. Süsleme aşamamıza geçelim isterseniz. Burada nasıl seviyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Şöyle süslerimizi alalım.
Evet, süslemelerimizi tamamladık. Şu şekilde ikisini de süsledim. Buna herhangi bir süs koymayacağım. Yalnızca jel mumdan yapıp dışını süsleyeceğim. İsterseniz uygulamamıza başlayalım. Jel mumumuz biraz daha soğudu. Şimdi alt kısmında üste jel mumu döktüğümüzde alt kısımda, e, bu, e, süslemeler hareket edecek. Bir tanesine su uygulayalım. Malzemelerin üstüne gelecek şekilde. Şöyle uyguladık. Deniz yıldızımızı da alalım çünkü onunla temas edebilir. Biraz daha su koyalım. Evet, bu suyla yaptığımız. Uygulama kısmında tencereyle dökmek zor olacağı için bir huni kullanacağım. Çok daha rahat olacağını umut ediyorum. Bunu da yine, e, kullan, sonradan kullanmayacağınız bir ürün seçmenizi tavsiye ederim. Evet, uygulamaya başlıyorum. Şöyle sizlere de hızlıca donmadan hemen bir de malzemelerimizin içine su dökmeden test edelim. Nasıl olacak? Köpürecek mi? Evet, uygulamam bitti. Neredeyse çok az kabarcıklar oluştu. Sizlere de şöyle yakından göstereyim. Ee, başta karıştırmadım. Önemli püf noktalarından birisi, erirken hiçbir şekilde karıştırmayın. Hava kabarcığı oluşmasın. Gördüğünüz gibi malzemelerle temas etmesine rağmen hiçbir şekilde kabarcık oluşmadı. Birkaç tane çok küçük kabarcıklar var. Jel mumlarımız bitti. Hepsi dondu şu anda. Sonraki aşamaya geçeceğiz. Şimdi şu fitillerimizi sabitlemiştik. Güzelce onları çıkartıyoruz. Yarım kilogram jel mumdan oldukça fazla mum elde ettik. Şöyle alalım. Şimdi fitillerimizi üst kısımdan kesiyoruz.
Jel mumlarımın kaplarında birkaç tanesini şu şekilde süsledim. Sizlere de göstereyim. Çok şirin oldular. Hediye etmeye hazırlar. Şöyle içleri ayrıca bir güzel oldu. Daha yakın çekim de yapacağım sizler için. Şunu da şöyle gösterelim. Evet, hepsi çok tatlı oldu. Ben videoyu hazırlarken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tüm püf noktalarıyla jel mum nasıl yapılır hepsini açıklamaya çalıştım elimden geldiğince. Ben de ilk kez denemiştim ve sonuç gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir mum serisi çekeceğiz. Soya mumları yapacağız. Bal mumları yapacağız. Bir mum serisi hazırlayacağım sizler için. Çok daha eğlenceli videolar gelecek. O yüzden takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.